Amin. Ben Mehdi hakkında bilgi almak istiyorum. Yani Ebu Davud Sünen'inde İmam Mehdi, Kitabul Mehdi diye bir başlık açmış. Ebu Davud'un süneni sünendir. Sahih kitaplardan biri değildir. Daha çok hasen hadislerin toplandığı, hadis usulünde şevahid denen şahitlerle sahih hadisleri desteklemek için toplanılmış bir kitaptır. Aslen Mehdi ismi ne Buhari'de geçer ne Müslim'de geçer. Aslen Mehdi ismi ne Buhari'de ne Müslim'de geçer. Sadece Ebu Davud'un süneninde ilk zikredilmiştir. Sonra da ulema bu ismi birbirinden nakletmiştir tevatür yoluyla. Bu babasının adı Abdullah, kendi adı Muhammed olan salih bir zatın, bir imamın kıyamete yakın tekrardan ümmeti ayağa kaldırıp tek bir safta toplayıp kafirlere karşı savaşını İsa'dan önce gelip ortamı düzeltmesini sağlayacak olan şahsın adıdır. Tabi buna dair kitaplar var. Özellikle Türkçe çevrildi. O yayın evini bilen var mı?
Kitap yayınları.
Kitap yayın evi.
Kitap Dünyası.
Kitap dünyasında İmam Mehdi diye İsmail Mukaddem denen Mısırlı bir alimin tercümesi olan bir kitap var Mehdi diye.
Burada.
Alıp detaylı bilgi için oraya bakın inşallah.
Sünnet.